Etimiz burada. Bak içine bak, ete bak. Samırsağını koydum. Baharatını da yavaş yavaş döküyorum. Sena baharatlar Naim'imden aldım. Naim Usta'nın baharatları özel dedi. Mehmet Usta dedi. Allah razı olsun Naim Usta. Başka kasabım Abdullah Bey'le. Karıştırıyoruz. Yoğurulacak, götürüp dolduracağız yani yerimizde. İlişkin yapıyoruz Abdullah, ilişkin etimiz, kendi etimiz. Baş kasabım Abdullah. Baş ustam Ramazan. Beraber dolduracağız. Mis gibi bak. Bak. Bakın. Etten başka bir şey yok bakın. Et baharat tam kıvamında olmuş. Çeviriyorum. Ya Allah ya Bismillah 300 kilo dolacak. İnşallah. Geliyor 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 yavaş yavaş gelsin. İlişkinimizi doldurduk Anam babam usulü ilişkin dolduruyoruz Herhalde bir 7-8 saat sürer Gençler siz doldurmaya devam edin bir Sabah gelir bütün görüntüleri alırım Heh Böyle de olacak Bizim ilişkinlerimiz bunlar Orijinal Mehmet abimin ilişkinleri bunlar Eline sağlık çocuklar Dünden belli. Apo eline sağlık başka kasabım Doldurdular ilişkinlerimizi Üç gün sonra bu ilişkinler yemeğe hazır olur. Mis gibi kokuyor, mis gibi. İlişkine bak. Adana'ya gel ilişkinimi ye.